İlk sorumuz üslü sayılardan bir soru. Bir elektrik teli iki farklı sıcaklık arasında fark x derece ise bu sıcaklık farkı sağlandığı süre boyunca her bir saatlik sürede telin orta noktası genleşme nedeniyle 3 üzeri x birim zemine yaklaşıyormuş aşağıya doğru. Şekilde iki farklı anda iki elektrik direği arasındaki bir telin görüntüsü verilmiş. Hava sıcaklığının 22 derece olduğu bir anda telin durumu maviyle gösteriliyormuş. Yani şuradaki mavi telimizde havanın sıcaklığı neymiş? 22 dereceymiş. Sıcaklık 25 dereceye çıktığında bu kırmızı olana geliyormuş telimiz. Şöyle yazalım. Diyor ki kaç dakika sonra telin durumu bu kırmızıdaki hale gelir diyor. Şimdi bana verdiği şey her bir saatlik sürede olan. Ben burada dakika olarak görüyorum soruyu. Saat vermiş, dakika soruyor. Nasıl yapacağım şimdi? Aradaki farka bakıyorum. Kaç derece fark etmiş? 22'den 25 olmuş. 3 derecelik bir artış var. Yani şuradaki fark dediği x derece neymiş? 3'müş. 3 üzeri x diyor. X'imi buldum. 3. O zaman 3 üzeri x dediğim noktada ne kadar uzama miktarımın olması gerekiyormuş? 3 üzeri 3 kadar. Bir uzama miktarımın olması gerekiyormuş. E şimdi bunların hepsi 3 tabanında olduğu için şunu da bir geleyim 3 tabanında yazayım. 9'u nasıl yazarım? 3'ün karesi şeklinde. Bir de üzerinde dördüncü kuvvetim var. Üstün üstüne alırken burada üstler arasında bir çarpma yapıyorduk. Yani buradan 2 çarpı 4'ten 3 üzeri 8 geldi. Şimdi ben 1 saatte olan uzama miktarını biliyorum. Yani 1 saatte, hatta şöyle yapalım, 60 dakikada diyelim. Çünkü soru bize dakika sormuş. 60 dakikada ne kadar uzuyormuş normal şartlarda? 3 üzeri 3 kadar. Ben 3 üzeri 8'lik bir uzama miktarı görüyorum burada. Bunun ne kadar dakikada olduğunu arıyorum. X diyelim hatta şöyle şuraya. Ne yapacağım o zaman? X çarpı 3 üzeri 3 neye eşitmiş? 60 çarpı 3 üzeri 8'e eşitmiş. X'i aradığım için ne yapacağım? Her tarafı, iki tarafı da eşitliğimin iki tarafını da 3 üzeri 3'e bölüyorum.
Şimdi şuradan 3 üzeri 3'lerim gitti. Geriye sadece x'im kalacak. Şurada üsler arasında bölme yaparken ne yapıyorduk? 60 aynen yazdım. Şu an için ellemiyorum. 3 üzeri 8 bölü 3 üzeri 3 yapacağım. Bölme yaparken üsler arasında çıkarma yapıyordum. Tabanımı aynen yazdım. 8'den 3'ü çıkarttım. 5 şeklinde ne yapacağım? Üssümü yazacağım. Şimdi şıklarda böyle bir şey yok. O zaman şu 60'ın içinden de bir tane 3'ü çıkartayım. 60 nasıl? 3 çarpı 20 çarpı 3 üzeri beş şeklinde yazılabilir. O zaman 20'yi başa aldım. 3 ile 3 üzeri 5'i çarptığımda ne olacak? Bunun üssü 1. Tabanımı 3 olarak yazdım. 1 ile 5'i toplayıp üs olarak yazacağım çarpım durumunda. Bu şekilde de cevabım E şıkkı olmuş olacak. 20 çarpı 3 üzeri 6 dakika sonra telin son durumu burada gösterilen kırmızı konuma geliyormuş. Var mı bir problem? Geçiyorum. İkinci soruya baktım. Bu da yine bir üslü sayı sorusu. Demiş ki iki mercekle çalışan teleskoplar nesnelerin görüntüsünü merceklerin yakınlaştırma oranlarının çarpımı kadar yakınlaştırmaktaymış. Örneğin merceklerden birinin yakınlaştırma oranı 2 kat, diğeri 5 katsa iki mercek birlikte bakılan nesneyi 10 kat yakınlaştırıyormuş. Buna göre diyor. Dünyadan uzaklığı yaklaşık 3.84 çarpı 10 üzeri 8 metre olan Ay'a yakınlaştırma oranları 80 bin kat ve 16 bin kat olan iki mercekli bir teleskopla bakıldığında Ay kaç metre uzaklıkta görülür diyor. Şimdi toplam yakınlaştırma oranını nasıl buluyorum? Burada bana yukarıda vermiş. İkisini çarpacakmışım. O zaman 80 bin katla 16 bin katı çarpayım. 80 bini 8 çarpı 10 üzeri 4 diye yazdım. Çarpı dedim, 16 bini nasıl yazacağım? 16 çarpı 10 üzeri 3 diye. E ben neye bakıyorum? Ay'a bakıyorum ve uzaklığımı bu kadar vermiş. E ben bu mercekle ne kadar uzaklıkta olduğunu görebilmek için oranlamam gerekir. 3,84 çarpı 10 üzeri 8'de geldim yukarıya yazdım. Şimdi öncelikle ne yapacağım? Şu 10 üzerlerini bir göndereyim oradan. Onların işlemlerini bir yapayım. 10 üzeri 8 yukarıda var. Aşağıda ne var? 10 üzeri 7 var. 4 ile 3 topladım 7 yaptı. O zaman çıkan sonucumda ne olacak?
10 üzeri 1 olacak. Birini yazmadım şu anda. Tekrar düzenleriz eğer gerekirse. Ama burada bir 10 çarpanım olacak. Daha sonrasında 3,84'ü ne yapacakmışım? 8 çarpı 16'ya bölecekmişim. Yani bu da 3,84'ü 128'e bölmek olacak. Nasıl bölerim? Şöyle 384 diye yazdım. Bölü dedim, 100 dedim. Bunu bir daha bölü ne yapacakmışım? 128. O zaman şurayı ne yaparım? Ters çevirip çarpım şeklinde buraya yazarım. Buradan da işlemi yaptığımda ne gelecek? Hemen bakalım. 384'ü kaça bölmem gerekiyor şu anda? Eğer tam bölünüyorsa 128'e bakıyorum. 3 kat mı var? Evet. 128'e böldüm 1, 128'e böldüm 3. Buradan ne geldi? 3 bölü 100. Üslü formda yazarsam 3 çarpı 10 üzeri eksi 2. Geldim onu da buraya yazdım. 3 çarpı 10 üzeri eksi 2 diye. E bir de şurada bir tane 10'um vardı. 10 üzeri 1. O zaman buradan düzenlemesini yaptığımda şu ikisini topluyorum çarpım durumunda oldukları için 10 üzeri eksi 1 olarak geldi. Cevabım ve A şıkkı oldu. Var mıdır bir problem? Geçiyorum. Burada bir tane köklü sayı sorumuz var. Ne diyor bana soru? Yandaki şekilde yarıçapı 0,5 metre olan daire şeklindeki bir dart tahtasına Ahmet atış yapıyormuş. Dart tahtasının yerden yüksekliği de 4 metreymiş. Yani şurası. Ahmet'in attığı ok hedef tahtasına isabet ettiğine göre saplandığı noktanın yerden yüksekliği metre cinsinden hangisi olabilir diyor. Yani buradan nereye isabet edeceğini bilmiyorum. Ama maksimum şuraya kadar isabet edebilirim. Şu noktaya kadar. Buradaki uzunluğun benden metre cinsinden değerini istiyor. Şimdi nasıl yazarım o zaman? Bu uzunluğa ben x desem. Şöyle işaretlerimizi atalım şimdiden. Minimum ne kadar olabilir? Şuraya gelebilir. Yani 4 metreye. Peki maksimumuna baktığımda yarı çapı yarım metre ise o zaman buradan çapı nereye gelecek? Maksimum çapının bittiği noktaya gelebilir çünkü. Çapım 1 metre. O zaman 5 metre 1 metre daha eklediğimde buranın toplam uzunluğu, yani dart tahtasının en tepe noktasının yeri olan toplam uzunluğu 5 metre oluyor. O zaman geldim buraya da 5 diye yazdım. Şimdi şıklardan kontrol edeceğim şey Bu köklü ifadelerden hangisi 4 ile 5 arasında? Geldim 4'ü kökün içine sokuyorum 16 diye. 5'i de kökün içine soktum 25 diye. Bu sayılardan 16 ile 25 arasında kök değeri olanı arıyorum. Kök 6 değil bir kere gitti. Kök 10 da değil. 2 kök 3 kökün içine soktuğumda 4 çarpı 3'ten kök 12. Bu da gitti. Bu kök 15. E bu da gitti. O zaman geriye zaten tek bir şıkkım kalıyor ama hemen kontrol edelim. 2'yi içeriye soktuğumda 4 diye girecek. Kök 24 yapacak. Kök 24 bu aralıkta olduğu için doğru cevabım E şıkkıymış dedik. A'nın alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerlerinin toplamını istiyor. Yine aynı şekilde yapacağım. Kökü içeriye sokmam gerekiyor öncelikle. Şunu 3'ü içeriye ne diye sokacağım? 9 diye sokacağım. 9 çarpı 2'den içerisi 18 oldu. Küçüktür dedim. A küçüktür 5'i içeriye soktuğumda ne yapacak? 25 çarpı 3'ten 75. Burada A'nın alabileceği maksimum ve minimum tam sayı değerlerini istemiş. En büyük buraya ne yazabilirim? 75'ten bir önceki tam kare ifadem ne diye düşünüyorum. 64 var. E kök 64 neye eşit? 8'e. O zaman maksimum bunu yazabilirim. Bunu buldum. Bir de minimumuna ihtiyacım var. 18'den büyük en yakın ona hangi tam kare ifade var diye düşünüyorum. 25 var. E kök 25 ile neye eşit? 5'e. O zaman minimumda 5'i alabilirmişim. Benden bunların toplam değerini istiyordu. 8 ile 5'i topladım. Cevabım E şıkkı olarak geldi. Şimdi burada sayı kümelerinden bir sorumuz var. Demiş ki doğal sayılar kümesi rasyonel sayılar kümesinin alt kümesidir. Böyle kocaman bir küme şemamız vardı. Derste işlediğimiz, iç içe geçen kümelerimiz vardı. Orada ne demiştik? Doğal sayılar rasyonellerin bir alt kümesiydi. Aklıma gelmezse yerini unutursam nasıl kontrol edeceğim? Herhangi bir rasyonel attım kafadan. Mesela 5 bölü 2 dedim. Ya da ne dedim? 5 bölü 1 dedim mesela, değil mi? E şimdi rasyonel hem bunu kapsıyor hem bunu kapsıyor. E bu neye eşit? 5'in kendisine eşit. O zaman rasyonel sayılar doğal sayıları kapsar. Yani doğal sayılar rasyonellerin bir alt kümesidir. 1'e doğru dedim. Kök 2 için irrasyonel demiş. Kökün içerisinden Direkt olarak çıkamayanlara, tam olarak çıkamayanlara biz irrasyonel diyorduk. Yani burada kök 4 deseydi bu 2 olarak çıkacağı için bir doğal sayı olacaktı ama bu şekilde olduğunda çıkamadığı için irrasyonel dedim. 2 de doğru. Ve negatif olmayan en küçük tam sayı 1'dir demiş. Buna ne derim? Var mı bir fikir? Negatif olmayan en küçük tam sayı. Şimdi biz tam sayıları yazarken nasıl yazıyorduk? Şuraya yapalım şöyle. Z dedim. Üzerine eksi koyunca negatifler oluyordu. Bunu birleşim diyorduk. Pozitifle ve bir de birleşim diyorduk. Neyle? Sıfırın kendisiyle. Sıfır nötr bir sayıydı. Bunu negatif ya da pozitif olarak almıyorduk. Şimdi bana diyor ki negatif olmasın bu sayı diyor. Tamam. Attım negatifleri. E şu an burada kalan kümemde en küçük tam sayı 1 mi yoksa 0 mı? Pozitif olduğunu söylemediği için, yani burada negatif olmayan pozitif olan en küçük tam sayı deseydi o zaman 1'i alabilirdim ama bir pozitiflik durumu belirtmediği için burada bu tam sayım 0, 1 değil 0 olmalıydı. O yüzden 3'ü eledim. Yanlış. Cevabım 1 ve 2, B şıkkıymış.